yirmi bir yaşındayım, üniversite öğrencisiyim ve tarih hocam şu an yirmi beş yaşında ve ona aşık oldum. Her ders onunla birbirimize bakıyorduk ve onda hoşlanıyordum. Benden de hoşlandığının farkındaydım. Bir gün bana yazdı ve içindeki her şeyi döktü. Bir gün ayarladık ve onunla buluştuk. İlk kez bir erkekle otel odasında birlikte oluyordum ve öğretmenimdi. Seviyordum ama ilk buluşmadan böyle şeyler yaşamak benim için uygun değildi. Ama bu buluşmadan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı ve beni kullandığını fark ettim. Yaklaşık iki aydır ayrıldık ve bu kullanılmaktan sonra kendimi çok kötü hissediyorum. Üniversitede herkes de bunu duydu ve artık insan içine çıkamaz haldeyim. Hayatım zaten doğru düzgün gitmiyor. Bizi de kovacaklardı üniversiteden ama ailemin müdahalesiyle orada kaldım. Annem ve babamın duyması bunu beni rezil etti. Her gün beni sövüyorlar ve kendi annen ve babandan. Bunları işitmek insanı mahvediyor. Destek olmanızı rica ediyorum ve bu yüzden bu hikayeni sizlerle paylaştım. Sizlerin de böyle bir hikayeniz varsa bana iletebilirsiniz. Daha fazla hikayeler için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. yirmi bir yaşındayım, üniversite öğrencisiyim ve tarih hocam şu an yirmi beş yaşında ve ona aşık oldum. Her ders onunla birbirimize bakıyorduk ve onda hoşlanıyordum. Benden de hoşlandığının farkındaydım. Bir gün bana yazdı ve içindeki her şeyi döktü. Bir gün ayarladık ve onunla buluştuk. İlk kez bir erkekle otel odasında birlikte oluyordum ve öğretmenimdi. Seviyordum ama ilk buluşmadan böyle şeyler yaşamak benim için uygun değildi. Ama bu buluşmadan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı ve beni kullandığını fark ettim. Yaklaşık iki aydır ayrıldık ve bu kullanılmaktan sonra kendimi çok kötü hissediyorum. Üniversitede herkes de bunu duydu ve artık insan içine çıkamaz haldeyim. Hayatım zaten doğru düzgün gitmiyor. Bizi de kovacaklardı üniversiteden ama ailemin müdahalesiyle orada kaldım. Annem ve babamın duyması bunu beni rezil etti. Her gün beni sövüyorlar ve kendi annen ve babandan. Bunları işitmek insanı mahvediyor. Destek olmanızı rica ediyorum ve bu yüzden bu hikayeni sizlerle paylaştım. Sizlerin de böyle bir hikayeniz varsa bana iletebilirsiniz. Daha fazla hikayeler için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. yirmi bir yaşındayım, üniversite öğrencisiyim ve tarih hocam şu an yirmi beş yaşında ve ona aşık oldum. Her ders onunla birbirimize bakıyorduk ve onda hoşlanıyordum. Benden de hoşlandığının farkındaydım. Bir gün bana yazdı ve içindeki her şeyi döktü. Bir gün ayarladık ve onunla buluştuk. İlk kez bir erkekle otel odasında birlikte oluyordum ve öğretmenimdi. Seviyordum ama ilk buluşmadan böyle şeyler yaşamak benim için uygun değildi. Ama bu buluşmadan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı ve beni kullandığını fark ettim. Yaklaşık iki aydır ayrıldık ve bu kullanılmaktan sonra kendimi çok kötü hissediyorum. Üniversitede herkes de bunu duydu ve artık insan içine çıkamaz haldeyim. Hayatım zaten doğru düzgün gitmiyor.
Bizi de kovacaklardı üniversiteden ama ailemin müdahalesiyle orada kaldım. Annem ve babamın duyması bunu beni rezil etti. Her gün beni sövüyorlar ve kendi annen ve babandan. Bunları işitmek insanı mahvediyor. Destek olmanızı rica ediyorum ve bu yüzden bu hikayeni sizlerle paylaştım. Sizlerin de böyle bir hikayeniz varsa bana iletebilirsiniz. Daha fazla hikayeler için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. yirmi bir yaşındayım. Üniversite öğrencisiyim ve tarih hocam şu an yirmi beş yaşında ve ona aşık oldum. Her ders onunla birbirimize bakıyorduk ve onda hoşlanıyordum. Benden de hoşlandığının farkındaydım. Bir gün bana yazdı ve içindeki her şeyi döktü. Bir gün ayarladık ve onunla buluştuk. İlk kez bir erkekle otel odasında birlikte oluyordum ve öğretmenimdi. Seviyordum ama ilk buluşmadan böyle şeyler yaşamak benim için uygun değildi. Ama bu buluşmadan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı ve beni kullandığını fark ettim. Yaklaşık iki aydır ayrıldık ve bu kullanılmaktan sonra kendimi çok kötü hissediyorum. Üniversitede herkes de bunu duydu ve artık insan içine çıkamaz haldeyim. Hayatım zaten doğru düzgün gitmiyor. Bizi de kovacaklardı üniversiteden ama ailemin müdahalesiyle orada kaldım. Annem ve babamın duyması bunu beni rezil etti. Her gün beni sövüyorlar ve kendi annen ve babandan. Bunları işitmek insanı mahvediyor. Destek olmanızı rica ediyorum ve bu yüzden bu hikayeni sizlerle paylaştım. Sizlerin de böyle bir hikayeniz varsa bana iletebilirsiniz. Daha fazla hikayeler için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Merhaba, bugün sizlere sevgilisi tarafından boynuzlanan güvenlik görevlisinin itirafını seslendireceğiz. Sizlerin de benzeri itiraflarınız varsa bize mutlaka gönderin. İsterseniz isimleri ve yerleri değiştirerek seslendirebiliriz. Videoya geçmeden önce klasik hatırlatmamızı da yapalım. Kanalımıza abone olur, videoyu beğenir ve bildirim zilini açarsanız çok çok mutlu oluruz. Keyifli izlemeler. Merhabalar. Ben İstanbul'dan Ömer, aslen Trabzonluyum. Şu an İstanbul Havalimanı'nda güvenlik görevlisi olarak çalışıyorum. Sizlere iki bin yirmi yılında sevdiğim Esra'nın beni nasıl boynuzladığını anlatacağım. Herkese keyifli dinlemeler. Esra yirmi altı yaşında, aslen Sivas'ta ama ailesiyle birlikte Sakarya'da üniversite okuyor. Biz Esra ile iki bin on sekiz yılında arkadaş vasıtasıyla tanıştık ve ciddi bir şey yok, sürekli yazışıp konuşuyorduk. Esra'nın Sakarya'da evine yakın oturduğu ve aynı bölümde okuduğu Melisa vardı. O da yirmi beş yaşındaydı. Esra sürekli dekolte tarzı giyende erkeklerle gereğinden fazla muhatap olan bir kız, Melisa ise Esra'ya göre daha ağırbaşlı, oturaklı bir kızdı. Neyse şimdi olayı anlatmaya başlıyorum. iki bin yirmi yılının Nisan ayıydı. Nisan'ın yirmi biri. O gün gündüz nöbetinden geldiğimde telefonuma bakıp Esra'nın beni bir kez bile aramadığını ve bir mesaj dahi atmadığını fark ettim. Melisa ile aramız gayet iyiydi. Esra ile normalde devamlı konuşuyorduk.
O gün beni hiç aramayınca endişe ederek Melisa'yı aradım tabii. Melisa da dönmedi telefonlarıma. Face'e girdim çünkü Esra bende ekliydi. Melisa da Messenger'da hem Esra'nın hem de Melisa'nın aktif olduğunu gördü. Esra'ya hemen Messenger'da aşkım bugün niye hiç yazmadın, aramadın dedi. Normalde Messenger'da aktifse yazdığım mesaja hemen dönerdi. Bu kez aktif olduğu halde üç dakika geçmiş ve ne görmüş ne de dönüş yapmıştı. Profiline girip paylaşımlarına bir bakayım dedi. İşte tam o anda neye uğradığımı şaşırdı. Esra bugün Sakarya'daki bir kafeye gitmiş. Oraya yanında bir çocuk ve Melisa ile gayet mutlu bir şekilde selfie çekinip hem yanındaki çocuğu hem de Melisa'yı etiketleyip diğer bildirimi yapıp açıklama kısmına da aşklarımla bugün yazıp duvarında paylaşmıştı. Ne demek oluyordu bu? Esra beni aldatıyor muydu? Ayrıca yanındaki çocuğun ismi de Caner'di. Ve siyah saçlı mavi gözlü, benden kat be kat yakışıklı bir çocuk bu. Ben Esra'nın diğer resimlerine bakarken Caner'in Esra'nın başka bir resmini çok güzelmişsin yavrum şeklinde yorum yaptığını gördü. Melisa'nın ise aynı fotoğrafı canlarım, çok yakışıyorsunuz şeklinde yorum yaptığını gördü. Aradan iki dakika geçti. Melisa'dan mesaj geldi. Mesajda o gülücük emojisi vardı ve Melisa mesajında boynuz kulağı değişti mi enişte diye alaycı bir şekilde yazmıştı. Sinirlenerek sen ne saçmalıyorsun Melisa yazdı. Melisa ise yine alaycı bir tavırla o çok sevdiğin sevgilin ciddi düşündüğün Esra var ya seni uzun zamandır boynuzluyor. O yanındaki taş gibi çocuğla ben ayarladım onu. Ya bir kendine bak de Esra'ya bak. Böylesine güzel bir kızın senin gibi gezik ve tipsiz bir adama ne iş olabilir ki diye yazdı. Ben Melisa'dan aldığım bu ağır hakaretler karşısında adeta yerin dibine geçti. Ve çabuk söyle, Caner'le Esra birlikte oldular mı yazdı. Melisa ise yine gülücük emojisi ve alaylı bir tavırla bunu duymak sana zevk mi verecek yoksa canını mı yakacak bilmiyorum ama evet Esra ve Caner defalarca birlikte olmuş. Esra'nın seni aldattığı çocuk yani Caner Esra'ların apartmanında oturuyor. Melisa Messenger'dan bana yazdığı mesajlara devam ederek enişte istersen seninle birlikte olabilirim dedi. Sen ne saçmalıyorsun Melisa diye yazdığında duydun işte seninle aynı yatağa girebilirim hem de büyük bir zevkle. Sevgilim Burak'ı daha önce iki defa daha aldattı. Seninle de üçüncü kez boynuzlamış olurum dedi. Allah'ım nasıl bir yaratıktı bu? Ben kimlerin içine düşmüştüm? Melisa akabinden seni çok istiyorum Ömer diye yine Messenger'da mesaj gönderdi. Lanet olsun sana yazma bana artık dedim ve Messenger'dan Melisa'yı engelledi ve attı. Bu arada akşam olmuş, saat dokuza gelmişti. Melisa ile yazışmakta zamanın nasıl geçtiğini anlamamıştı. Gün boyu çok yorulduğum için akşam erken yattım ve gece su içmek için kalktım. Baktım saat bir ve Melisa'dan cevap vardı. Bana kendine ait açık bir videosunu gönderdi. Ve videoyu gördüğümde ne halim varsa gör, edepsiz diye yazarak Melisa'yı engelledi. Melisa'yı engelledikten sonra çok değil.
Sadece bir saat önce Esra'nın bana WhatsApp'tan mesaj attığını gördüm. Mesajında, Ömer, her şey bir oyundan ibaretti. üç dört yıl seninle gönül eğlendi. Seninle konuşurken bile hayatında Caner vardı. Sana tavsiyem bu kadar temiz kalpli ve saftirik olma. Devir çakallık devri canım diye yazıp beni WhatsApp'tan engelledi. Bu son mesajı okuduğumda oturup saatlerce ağladım. Kendi kendime ben ne kadar sapmışım, ne kadar aptalmışım dedi. Başıma gelenler bitti mi? Tabii ki hayır. Melisa başka numaralardan arayıp beni sürekli taciz etmeye devam etti. Ve en sonunda numaramı engelledi. Futolu. Bu başıma gelen bu olaylardan sonra anladım ki bu dünyada kimseye güven olmaz. Hikayemin sonuna geldi. Kanalımızda yer verirseniz çok sevinirim. Başarılarınızın devamını diliyorum.